Bir operasyon yürütülüyor. Aman Allah. Daha ilk gün adı konuldu. Büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu. Adı böyle. Ardından bir sıfat daha takıldı. Tarihin en büyük yolsuzluğu.
Yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun ardından
yolsuzluk ve rüşvet soruşturması kapsamında
yolsuzluk ve rüşvet skandalları ile ilgili
yolsuzluk soruşturması yürüten yolsuzluk, rüşvet ve kara para operasyonunun ardından
Daha ikinci günden itibaren gözaltı, sorgu, savunma, mahkeme aşamaları geçildi. Medya tarafından, siyasetçiler tarafından doğrudan infaz yapılmaya başlandı.
O koltukta artık kendisi topal ördek konumundadır. O artık Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetemez.
Paralel devlet varsa, illegal örgütlenme varsa o çetenin başı da sensin. Soygun çetesi varsa o soygun çetesinin de başı sensin.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz bir yapıya büründün. Rüşvet, dolarlar ayakkabı kutusuna girince ne yazık ki iman, vicdan, ahlak bacadan çıkıyor.
Ya Tunus'un devrik lideri Zeynel Abidin Bin Ali gibi ülkeden kaçacak ya da Yüce Divan'da yaptıkları.
Aziz ve muhterem vatandaşlarım, her an, her saat başında yalan haberler, bir takım korkunç şayialar çıkarılmak suretiyle heyecan yaratmak ve bu heyecan vasatında bir takım kışkırtmalar da yaparak hadiseler çıkartmak istenmekte olduğunu ve bu yıkıcı faaliyetlerin belli merkezlerden idare edilmekte bulunduğunu dünkü konuşmamda arz ve ifade etmiştim. Bir memlekette bir takım ayaklanma hareketleri için vasat ve şartlar hiçbir suretle müsait değilse, profesyonellerin, bu işlerin esnafı olanların tutacakları yol işte budur.
Bırakın onlar manşetleriyle ihanet içinde olsunlar. Bırakın onlar milletin emeğini faiz lobilerine pazarlamanın gayreti içinde olsunlar. Bırakın sosyal medyada, iğrenç internet sitelerinde, kasetlerinin içinde onlar boğulsunlar. Bırakın o kaset montajcıları, o itibar suikastçıları Müslümanlara beddualar etsinler. Biz bedduaya lanet, duaya evet diyeceğiz.